Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yanımda arkadaşım Güneş ve kuzenim Naz var. Bugün sizlere minibrands evimizden havuz videosu çekeceğiz. Zaten biliyorsunuz buralara. Burada şöyle bir şişme botum var. Sonra buralar şezlonglarım, dinlenme yerim, yemek yerim. Böyle yemek yiyorlar.
Burada mangal yerimiz var. Bir şemsiye. Burada yemek de yiyoruz.
Burada böyle bir barımız var. İçeceklerimiz falan var. Buraya sandalyeleri koymamı istiyorsanız yorumlara yazın.
Burası büyük havuzumuz. Burada da onun gibi sosisler arkada var. Simitler gibi şişme yataklar, dondurmalı.
Ve burayı nereden aldığımızı bilmiyorsanız hediye yerinden aldık. Böyle havuz, büyük bir havuz var. Böyle kıyafetler, şezlonglar falan filan çıkıyor işte. Naz, burada ne var?
Müzik standımız.
Evet, müzik standımız var.
Dans ediyoruz.
Buralara evet dans ediyoruz. Parti gibi bir şey. Burada böyle müzikleri çalıyorlar. Biz de böyle karakterlerimi oynatıyorum. Evet, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlara like etmeyi ve yorumlara yazmayı unutmayın. Öpüldüm. Bye.